Sanat eğitimi sorunlarına çözüm önerilerinden bahsedeceğim şimdi. Medyada gerçek sanatsal etkinliklere yer veren kurumlar teşvik edilmeli. Sanat enstitülerinin etkinliği ortak buluşma ve sosyal bilimler enstitüsünde katkılarıyla geliştirilmeli. Tasarım bölümlerinin çevredeki küçük, orta, büyük sanayi kurumlarıyla, teknokentlerle de tasarım ve üretim bağlamında eşgüdümleri geliştirilmeli. Sanat bölümlerinin yakın çevreye kapılarını açmaları sağlanmalı. Eğitici kadronun kendisini geliştirme ve yenileme olanakları yaratacak, yaratılacak fırsatlarla artırılmalıdır. Erasmus gibi düzenli yurt dışı bağlantılarından öğrencilerin yararlanma olanakları artırılmalıdır. Yurt içi ve yurt dışı araştırma projelerine katılım kurumsal bazda organizasyonlarla geliştirilmelidir. Sanat eğitiminde öğrencinin öznel bakış açısındaki açılımlar ön plana alınmalıdır. İlk öğretim ve orta öğretim kurumlarında verilen sanat eğitiminin sorunları kamuoyuna mal edilerek kültür ve sanat eğitimi açısından temeli daha sağlam adayların oluşumuna katkıda bulunulmalıdır. Eğitimsizliğin bedeli çok ağır, sonuçları Orta Çağ karanlığına kadar uzanıyor. Sanat eğitimiyle alakalı e, ilk ve orta öğretimde sanat eğitimine olan ilgisizliğin sebeplerinden bazı şeyler sayacak olursak, aileler dersi önemsemiyor. Öğretmenlerin çalışmalarda yetersiz kal- kalıyor. Ders saati yet- yetmiyor. Araç gereç yetersizliği ve malzemeler pahalı. Ö S Y M sınavlarında sanatla ilgili soru soru olmayışı. Ailelerin ekonomik durumunun yetersizliği. Dersin içeriğinin öğrencinin seviyesini aşması. E, sanat eğitimi atölyelerinin okullarda olmayışı. Ailelerin çocuğun etkinliklerini yapması, derse karşı olmasa da olur mantığının varlığı, sosyokültürel çevrenin çocuk üzerindeki etkisi, diğer ders saatlerinin daha fazla olması, milli eğitim sistemindeki eksiklikler, okul yöneticilerinin dersi bir yan, ola, yan alan olarak görmesi, yetenekli öğrencilerin belirlenerek ödüllendirilmemesi, sanat eğitimi malzemelerinin taşıma zorluğu, sanat eğitimi programındaki eksiklikler, alan dışı öğretmenlerin derse girmesi, meslek seçimindeki bireysel farklılıkların göz önüne alınmayışı, görsel sanatlar dersinde başka derslerin yapılıyor olması, sanatçı ve sanat eğitimcilerinin toplumda yeteri kadar itibar görmeyişi. Başta bu pro- problemlerin de çözülmesiyle alakalı Öğretmenler rol almalı demişti hocamız. Ee, şimdi bir de çözüm önerilerinden bahsedeyim. Ee, neler yapılabilir? Örneğin ders saati artırılabilir. Herkesin aklına ilk gelen şey budur. Veliler ve öğrenciler e, bilgilendirilerek dersin önemi vurgulanmalı. Sanat eğitimiyle ilgili e, olarak sınavlarda sorular sorulabilir. Sanat eğitimi dersleri seçmeli olarak verilerek ilgili öğrenciler derse alınmalı. Sanat eğitimi dersleri eğlenceli hale getirilmeli. Ders içerikleri yeniden gözden geçirilmeli. Derslere branş öğretmenleri girmeli. Öğretmenlere hizmet içi eğitim verilmeli. Sanat eğitimi derslerinde diğer derslere yer verilmemeli. Ders öğretim programları uygulama boyutunda geliştirilmeli. Atölyeler oluşturulmalı ve içerisinde malzemeler de donatılmalıdır. Okul idarecileri yetenekli öğrencileri ödüllendirmeli. Okullarda sanat etkinlikleri düzenlenmeli. Müzelere eğitim, öğretim gezileri düzenlenmeli. Sanat eğitiminde nota, notla değerlendirme olmamalı, değerlendirme teknikleri kullanılmalı. Öğretmenden, öğretmen atamalarında sanat eğitimcilerine daha çok yer verilecek kadrolar artırılmalıdır. Burada da sanat eğitimi e, sorunlarına çözüm önerilerinden bahsettim.